Ultimate Birthday promosu en sonunda geldi ve bu promoda iki tane yeni S B C kartı var. Bir tanesi Kingsley Coman ve diğeri de Socrates. Aynı anda aynı kadroda deneyeceğim ve gerçekten bu kartlar yapmaya değer mi onu göreceksiniz. Bu iki kartın özelliklerine ve istatistiklerine videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin ve en sondaki fikrimi paylaşacağım zaten. Bu arada bu kartları yapmak için coin'e ihtiyacınız varsa... Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Oha, o Van Dijk görme çok oldu. Essien! Eski bir dost. At! Hadi. Yes! Güzel, Socrates önünde kalıyor top. yüzde yüz önünde kalıyor. Bu bir süre böyle kalacak. At. Oğlum bu Sokrates'in... Aa, Socrates beş beş. Oğlum Socrates beş beş, şimdi hatırladım. Ben de diyorum bir şey eksik bu kartta. Aa, beş skill'i var, beş weak foot'u var. Uza. Beyler pas çok bariz değil mi sizce de? Penaltı. Kurtarma ihtimali yok. Ortaya vuracaktım, kararımı son anda değiştirdim. Yani ihtimali yok aga ya. Coman'ın nasıl olduğunu soruyorsan bu şutu ne? Abi bence bunu atmalı ya. Yeşilledim ya. Oğlum bu nasıl bir kart lan? Yani böyle Gullit ama driblingi daha iyi, daha hızlı. Manyak bir kart lan bu. Ya oyunun şeyini bozuyor baksana. Şutun gittiği yere bakar mısın? Bu nasıl bir ayağından çıkış? Çok iyi vurdum. Step over. Pas vermeyeceğim, kendim vuracağım. Uzak köşeye. Bu şutu deneyeceğim. Kırmızı vurdum ya. Peki bir şey sorabilir miyim? Yeşil vurumu vurduğum zaman, kusursuz açıyla vurduğum zaman sen bu şutu kaçırıyorsun ve ben kırmızı vurduğum zaman bu şut nasıl bu kadar isabetli gidebiliyor? So- oğlum Socrates kendisi gelip aldı onu. Oğlum adam oynamazken daha iyi oynuyor biliyor musun? Aldım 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 aldım. Kaçırma, time falan denemeyeceğim. Sam Kerr, M- oha Mbappe. Tehlikeli. Hadi hadi be. Çok da güzel gelmiştim. Yakın direğe vuracağım. Aferin be. Pas çok barizdi. Hadi neler oluyor neler oluyor. İğrenç. İğrenç şeyler yaşandı. Düz Mendy. Aman Allah'ım.
Sol ayak. beş zayıf ayağım var. Sakın kaçırayım deme. Yeşil diyorum bir de tavana asman lazım bunun gibi. Tam olarak bunu atman lazım. Aha devam. Doktor sakın kaçırma. Çok ekstra bu karta. Uzun boyuna teknik plus vermeleri inanılmaz yerlerden geçiyorsun doktor. Çok beğendim seni. Plasesi var mı? Yok artık. Ne diyorsun? Abi hadi. Oğlum bu ne? Bu ne? Saçma bir animasyon. Gerilmeden vurdu herif ya. Gerilmedim ya. Hiç gerilmedi. First time. Depa ilk defa şaşırttın beni. Doktor geleceğim mi? Atıyor bak bak şuta bak. Oğlum bu ne? Oğlum bu herifin şutları inanılmaz iyi bak. Coman kaçırma bunu. Hoppa bak gerçekten fut birthday dedi. Dedi ki ben FUT birthday'im. Çok güzel bitirdi çünkü. Plase. Abi plase vurdum biliyorsun. Çünkü elim şeydeyken o tuştayken vurursan plase vurmuyor. Reverse Asko. At şunu. Evet sol ayağımla vuracağım. Yakın direğe vuracağım. Hoppa. Normalde uzak direğe vuracaktım. Kaleci oynatır diye. Coman sonradan açılmaya başladı. İlk başlarda bu kadar iyi değildi. Orban, Kimi, Hernandez. Son, düz son. Doktor. Reverse Asko. Doktor. İşte bunları çok iyi yapıyor doktor. Bakalım hızı nasıl? Haşırt, haşırt. Lütfen haşırt. Yok, bu bana yazar. Bana yazar. Bir pas daha. Doktor sen çok aktifsin. At şu pası. Bakalım bunu yiyecek mi? Yedi. Bundan bahsediyorum işte. Tam olarak benim sıkıntım bu. Bence bunu atabilir. Atabilmesi lazım. beş zayıf ayağı var. Socrates baba buldu Coman'ı. Doktor. Coman'a diyor ki Coman şut böyle atılır. Abi Coman'ı koşturamıyorum ben. Niye koşmuyorsun ya? Önüm boş. Düz Van Dijk. Daha korkunç bir senaryo ve düz kartlar. Doktor atar. Of, kusursuz. Reverse Asko. Sol ayağınla. A ya delireceğim. Neden? Pıt. Pıt. Geliyorum bebeğim, geliyorum. Bu sefer içeri pas vermeyeceğim. Coman bu sefer beni şaşırt ve uzak köşeye bitir. Yes! Daha zor bir açıydı bence. Öbür şuta göre bu daha zordu. Sakın kaçırayım demez. Yani bu kaçabilirdi tabii. Bir şey diyemiyorum. Coman bir şeyler yapıyorsun. Önceki şut girebilirdi bence ya. Udogie galiba başımız belada.
Hoppa işte bak. beş zayıf ayağının en büyük artısı. Bir daha sağ ayağımı aramadım. İyi bitirdin ha. Ben de. Ben de. Hoppa! Reverse'e sıkan sonra top havaya kalkınca böyle birazcık yerden kalkınca. Ne güzel bitirdi. Baksana bak top havada gördün mü? Ayağın içiyle vurmuş bir de. Ne alaka? Orta gelir mi? Bravo Führich. Trippier'in o kartını ilk defa görüyor olabilirim uzun zaman sonra. Pıt. Pıt. Oğlum baksana Sokrates'e ya. Ne güzel geliyor. İleride de oynatılabilir ama benim tavsiyem orta sahada kalması çünkü bir anda geliyor ya herif. Socrates, Socrates! Bak bununla inanılmaz azaldım işte. Çok güzeldi. Oğlum Depay'la önüm boş. Hala arkaya gidiyorum. Ginola, Mbappe, Salah, Rolfo. Oo, biliyor oyunu. At üçgene. Oğlum o pas ne? O pas ne doktor? Kendine gelmeye başladın. Sen yavaştan kendine gelmeye başladın. Hoşuma gitmeye başladın. Hoppa! Top önünde kaldı Sokrates'in. Kaleciyi oynattı. Gitti. Bakalım burayı nasıl oynayacağız? Yakın direğe vur. Hoppa! Abi bu nutmeg'ler çok ekstra olmaya başladı. Çok hoşuma gitti. Başka türlü oradan çıkamazsın yani bu kadar hızlı. Şut çıkaramazsın ayağından. Baksana şuna. Doktor. Derdime bul bir çare. Haaland eski bir dost. Aha. Yakın direğe vur bakalım. Doktor. Derdime bul bir çare. Plase. Kırmızı. Füşriş. Füşriş. Atmam lazımdı. Hiçbir hatası yok Coman'ın, bana yazar. Maçların sonuna geldik. Kartlardan kısaca bahsedeyim. Öncelikle Coman'dan bahsetmek istiyorum. Videoda birazcık gömdüğümü görüyorsun. Çünkü şut konusunda yazandan birazcık istikrarsızdı. Şut konusunda onu söyleyebilirim. Hız konusunda bazen yetişiyorlar. Her ne kadar serisi olsa da yani istediğim o hızlanmayı bazen yapamıyordu. Ama onun dışında hızı da yani güzeldi. Şut konusunda belirttim zaten istikrarsız olduğunu. Pasları, driblingi, fiziği bence gayet başarılı. İkinci olarak da Socrates Baba'ya geçiyoruz. Bu kart beni çok büyüledi. Öncelikle boyu uzun. Sadece M O'su var ama bu kart beş beş geldi. beş beceri hareketinin olması bence çok ekstra.
Onun yanı sıra hızlı, şutu güzel. Belki forvette oynatmaman gerekiyor. Bu kartı orta saha oynatman senin için daha mantıklı olacaktır. Forvette de oynatabilirsin ama orta sahadan ileri çıkan tarzda bir oyuncu olarak oynatırsan çok memnun kalacağını söyleyebilirim. Pasları, o playstyle var ya, keskin pas. İnanılmaz iyi yapıyor bu kartı. Aynı şekilde tekniğinin olması bu tarzda boyu uzun bir kart için işleri bayağı bir değiştirmiş. Defansif olarak çok bir şey beklemeyin. Sadece dibindeyse müdahale edecek. Onun dışında bir müdahale beklemeyin ama müdahaleleri kötü değildi bence. Yazandan daha iyiydi. Bu kartı yapmayı düşünenler varsa orta sahadan ileri çıkacak oyuncu olarak oynatmanızı tavsiye ederim. Ben ileride kullanmadım ama orta sahadan ileri hatta verdiği destek çok iyiydi. İki kart da bence yapılabilir. İkisi de çok iyiydi. Sadece Coman'da birazcık bitiricilikte istikrarsızlık gördüm. Onun dışında iki kart da çok iyiydi. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız kick nokta com slash kobemir adresinde oluyoruz. Orada reklamsız yayınları da izleyebilirsiniz. Bir önceki videoda Showdown Felix ve Showdown Depay kartlarını karşılaştırmıştım. O videoyu izlemeyenler varsa buradan videoya ulaşabilirsiniz.